Ha buradan <laughs> bütün endurocu kardeşlerime sesleniyorum. Gelin, görün. Fazla da bağırmayın. Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. Motorumun üstüne düşmesin de. Burası Kuşyuvası. Alanya'yı Gökbel Yaylası'na, Hadim, Bozkurt tarafına bağlayan meşhur belalı yol. Önden keşif yapmak gerekiyor. Temizlenmediği için nereden nasıl geçeceksin? İki tekerle mi geçeceksin? Tek tekerle mi geçmen gerekiyor? Yoksa tekerlekleri havada mı uçarak mı geçmen gerekiyor? Önden bir keşif yapıyorsun. Ondan sonra bir marş yapıp devam ediyorsun. Temiz yerleri var ama kirli yerleri de böyle oldukça kirli. Buraları mesela yani şuradan gazlı girmen gerekiyor. Buraları hep gazlı geçmen gerekiyor. Yüküm var. Gaz kesersem o yük motoru devirir. O yüzden keşfini yaptım. Tek tekerle geçemem. Gönül isterdi ki buraları tek tekerle geçeyim ama ah ah. Unutma, Kuşyuvası. Türkiye'nin en tehlikeli yolu. Enduro'mun yanına gideyim de kask kamerasıyla çok şahane oluyor böyle. Motor <laughs> sürekli kayıyor. Yolda durmak istemiyor. Sen de oğlum diyorsun, bak aşağısı uçurum. Eğer düşersen diyorsun beni de düşürürsün, ölürüz. Hem sen ölürsün hem ben ölürüm. Olmaz o iş. Bir de çoğu yerde yol çatlamış. Bu da çok büyük tehlike. Motor tabii bunları aldırmıyor. Gidiyor. Ama yani korkan adam burada kalbi küt küt yapar. O yüzden korkmayacaksın. Korkmak yok. Türkiye'nin en tehlikeli yolu. Kuşyuvası. Alanya. Koçum Endurom.